Dat harfinin telaffuzu aslında çok zor değil. Sadece bir ön yargı diyebiliriz belki ya da bir korkmuşluk var. Ee, şöyle yapıyoruz. Bizim e, ağzı dişlerimiz dediğimiz sağ ve sol en dipteki dişlerimizin arasına dilimizi koyuyoruz. Hafif dişimizi kapatıyoruz. Yani şunu dilim olarak düşünün. E, ağzımın sağ arka dişini burası gibi düşünün ya da sol arka da olur ikisi de olur. Bu şekilde değdiriyoruz. Yani bu tutup burayı bastırmıyoruz. Yani orada dişinle e, dilini ısırmıyorsun. O sana acı verir. O acıyı almayacağız. Sadece dilim orada olacak ama. O dişlerimin arasında olacak yani ya şuradaki azı dişimin ya da sol kısmının buradaki azı dişimin içinde olması lazım. La. La. Yani Z değil. Z de değil. La. Lat. Telaffuz ederken biz bu şekilde Asım kıraatına göre telaffuz ettiğimiz için böyle. Tabii farklı kıraatler var. Yani 7 e, farklı kıraat var. E, kimisi direkt dat harfi olarak yani da şeklinde okuyor. Olabilir. O da telaffuzu doğrudur. Ama bizim Türkiye'de kullandığımız kıraat değilse Asım kıraati, İmam Asım'ın kıraatidir o. Dat harfini biz telaffuz ederken la şeklinde okuyoruz. Ve kalın olduğu için bak dikkat edin la la. Ağzımı ne kadar çok açarsam o kadar kalın bir ses veriyor. Bir sonraki kalın bir harfimde t harfi. Peki t harfi nasıl telaffuz ediliyordu? Hatırlayalım hemen. Bu ağzımın üst damak dediğim yeriydi. Burası da dilim. Dilim üst damağımı tamamen öpecek. Tamamen yapışacak. Ama bu arada dişlerime değmeyecek. Değdiği zaman ses incelir. Kalın bir harf vermem lazım. Nasıl? Ta. Ta şeklinde okumam lazım. Bir sonraki harfim dedi ne vardı? Z harfi vardı. Bu da kalın ve peltek bir harfti. Onu da hatırlatmak için tekrar altına yazmış olayım. Kalın ve peltek bir harfti. Nasıl okunuyordu? Dilimin dilimin yapısı nasıldı? Üst dişimin iç arka kısmına dışarıdan bakan bir kişi dilimi görmeyecek şekilde peltek okunması ve kalın okunması şeklindeydi. Yani hocam okuyun nasıl okuyacağız? Şöyle va, v. Tamam mı? Üst dişimizin iç kısmına değiyordu dilimiz. Bir sonraki harfimiz ise aynı harfiydi. Şimdi bu harfi biraz e, elif harfine ses olarak yakın olabilir. Türkçe olarak. E ve A sesi olarak olabilir. Ama elif harfindeki fark buradaki neydi? Burada boğazımızı sıkacağız, sesi çatlatacağız öyle çıkacaktı. Ayn. Yani ayın değil. Ayn. Tamam mı? Şöyle genelde şu ayn bu şekilde yazılır. Benim sizden istediğim şey ise şu. Bu nedir? A harfidir. Bak bu A harfi g değil. Bazen g gibi yanlış okumalar oluyor. Kesinlikle g değil. Şöyle düşünün. A harfini boğazının ortasına aldın şuraya. A harfini söylüyorsun sadece. Boğazının ortasına aldın ve boğazını sıktın. O a harfini orada o kadar sık, sık ve çatlatarak o çatır çatır çatlayarak çıksın boğazından. Nasıl? Ha. Bunu okurken bazen gı gibi falan telaffuz edilebiliyor ama yanlış. Bu yanlış bir telaffuz olur. Kesinlikle boğazımızın ortasına a harfini almamız gerekiyor. Yoksa telaffuzumuz çok yanlış olur. ay harfi. Ay. Boğazını sıkacaksın ve sesi buradan vereceksin. Bir sonraki harfimiz ise gayn harfi. Ayn harfinden noktalı olan haliyle gayn harf olmuş olur. G değil. Yani ''gayın'' değil, ''ğayın''. Ağzımızı açıyoruz, kalın bir harf olduğundan dolayı ve sesi e, boğazımızın kökünden. Yani şunu ağzım gibi düşünün, düşünün. Şurası üst dişim, şurası alt dişim ve damaklarım. Şu elimin son iç kısmı, ağzımın iç kısmı gibi düşünün. Küçük dilimin olduğu yer. Sesi buradan, boğazın kökünden vermem gerekiyor. Ama ağzım açarsan daha net anlaşılır. ''Ağ'' gibi. Evet. F harfi. Zaten biz telaffuz ederken de dikkat ediyorsanız F derken mesela Fransa deyin. F derken. Fransa derken nedir? Farkında olmadan üst dişimiz aslında alt damağımıza, alt dudağımıza değiyor. F. F, F. F harfi. Burada bir sesin akıtılması önemli. Çok fazla abartmamak kaydıyla çok az bir ses akıtılabilir. F harfi. Diğeri ise Qaf. Şöyle yazayım. Kaf harfi. Şimdi bu harf dikkat edilmesi gereken iki şey var. Birincisi gaf harfinin bizatihi kendisiyle başlarkenki okudum G harfi değil, daha kalın bir harf. Bunu telaffuz ederken ağzımı açmam gerekiyor. Çünkü kalın bir harf. Kalın harfleri de ağzı açıyoruz demiştik. Diğer önemli bir ayrıntısı ise gaf derken burada ne var? Bir F harfi var. Dolayısıyla üst dişimizde Alt dudağımıza değdireceğiz ve sesi hafif akıtacağız. Nasıl? Nasıl hocam? Okuyun. Qaf. Qaf deyip bırakmıyoruz. Qaf. Bu sesi almak istiyoruz. Kesinlikle bu ses gelmesi lazım. Ama çok abartarak da değil. Yani şöyle de olmaz. Qaf gibi de değil. Bu, bu kadar abartmaya gerek yok. Çok az bir sesin akması yeterli olur. Qaf. Qaf şeklinde yeterli. Evet. Şimdi bizim Konya derken ki, işte Karaman derken ki kullandığımız Türkçe'de olarak e, Kef harfinde ise ne vardır? Dikkat edilmesi gereken iki husus var. Birincisi, Kef harfinin bizatihi telaffuzu ki en önemli yeri burası. Nasıl yani hocam? Nerede buradaki önemi? Şurada. Şimdi Cim harfini söylerken ne demiştik? Cim harfindeyken... E, dilimizi burkarak söylüyorduk. Diğer dilimizi burktuğumuz harfimiz şin harfiydi. Sonuncusu ve diğeri de kef harfi. Kef. Kef değil. K ke değil. K. Dikkat edin. Okurken kendinize dikkat edin. Konya diyorsun. Ama oradaki Türkçe'de kullandığımız K gibi değil. Biraz daha dilimizi dudağımızın, e, damağımızın ortasına doğru bükmemiz gerekiyor. Bunu da yuvarlak içerisine aldım. Böylece yuvarlak içerisine aldığım 3 harfim oldu. Cim, şin ve kef. Peki hocam nasıl yani bir tane örnek verin derseniz. Mesela hemen şuraya bir örnek yazayım. Nedir bu? İşte kef harfinin ortada yazılmış halidir. Onları bile ahire bir sonraki dersimizde inşallah göreceğiz. Yani bütün bu harflerin kelimenin başında, ortasında ve sonunda nasıl yazıldığı ile alakalı her birisiyle alakalı örnekler vererek göstereceğim inşallah. Burada kelimenin başında gelmiş. Bu şekilde de yazılır. Okuyalım. allah ek ekber ekber değil bak. Ekber yok. Ekber nasıl? Dilimi büktüm. Dilim şöyle düz duruyordu normalde. Zaten bak kendiniz deneyebilirsiniz ama denemenizi çok tavsiye etmem. Çünkü yanlışlıkla dilinizi ısırırsanız bunun ağrısını çekebilirsiniz. Onu da yaşamanızı istemem. Sadece çok kısa. Böyle bir 5-10 saniyelik deneyebilirsiniz. Normal bir şey konuşun ya da önünüze bir kitap alın bir şey söyleyin. Kendi kendinize konuşun. İşte masanın üzerinde kalem var derken... Dilini bir kere konuşmaya çalıştığın zaman muhakkak dilini ısırırsın. Ama cim harfini... Şin harfini ve kef harfini telaffuz ederken dilini bükmen gerekiyor. Eğer dilimi bükmezsem bu harfi güzel telaffuz edememiş olurum. Zaten normal konuşmamızda dediğim gibi dilini bir kere konuşursan e, muhakkak ısırırsın. O da senin ağzına yara yapmış olur. Ona dikkat et. Diğerinde ise lam harfi, l harfi ne yapıyorum? Dilimin ucu ön dişimin üst damağına değiyor. Sadece dil ucu. L lam. İşte lüleburgaz derken ki kullandığımız l. Diğer harfimiz ise mim harfi. Mim. Başlarken dudağım kapalı. Mim. Açıyorum. Harfi söylüyorum. Bitirdiğimde yine kapalı. Yani şu şekilde. Mim. Mim. Gibi ağzımıza dikkat ediyoruz. Dudak kapalı. Başlangıçta harfi okuyorum. Sonra tekrar kapalı. Diğer harfim ise nun harfi. N harfi. Bizim ni de derken ki kullandığımız N harfi. Telaffuzu kolay zaten. Bütün harflerinki kolay. Sadece bazı harflerde özellikle dikkat etmemiz gereken bazı kurallarımız var. İşte burada dillerin bükülmesi. H ha harfinde hırlatmanın yapılmaması. Aynı şekilde rada işte titremenin olmaması. ince ve pelteklerin, kalın ve pelteklerin ya da keskin harflerin dikkat edilmesi gibi. Diğer harfim ise Vav harfi Bunu Alfabeyi tamamladıktan sonra en son söyleyeceğim Buraya işaretimi koydum Vav harfi ile alakalı bunu en son söyleyeceğim Şimdilik geçtim Şimdi bir sonraki Vav'dan sonraki harfim ise H Yani bizim Güzel H dediğimiz insanın cevfinden, karnından gelen Oğlum yemeğini yedin mi? He anne yedim. Derken ki kullandığın he vardır ya böyle karnından gelir. Hiç boğazını zorlamaz, kendini sıkmana gerek kalmaz. Ya da şöyle birisinin karnına vurduğunuz zaman böyle hani arkadaşının karnına hafifçe şaka olsun diye şöyle vurursun falan yapar. O he sesi çıkar işte oradan. Yani o cevden çıkar, mideden çıkar. İşte o bizim kullandığımız güzel he dediğimiz he bu he. Lam elif var zaten. Bunu söyledik. Lam ve elif harfinin birleşmesiyle. Diğer harfimiz ise ye. Bizim Türkçe'de kullandığımız gayet telaffuzu basit ee, ye harfi. Kendimizi ekstra sıkmamıza gerek yok. Burada en çok dikkat etmemiz gereken ve belki daha önce hiç duymadığınız ya da size çok garip gelecek dışarıdan birisi sizi gördüğü zaman ne yapıyor bu adam diyebilecek kadar belki abes karşılanacak bir telaffuzu var. Vav harfinin ama insanların bizim için ne söylediğinden ziyade bizim kimin rızası için ne yaptığımız daha önemli. Bu vav harfini biz e, telaffuzunu güzel yapmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü ben bunun telaffuzunu güzel yaparsam okuduğum Kur'an-ı Kerim'i daha güzel okurum. E, Kur'an-ı Kerim'i zaten Allah rızası için okuyordum. O zaman beni yoktan var eden ve insanların en şeriflisi olan olarak yaratan Rabbim Bundan memnun olur. Zaten o memnun olsun diye. Yoksa insanlar bu nasıl okuyor bu diyebilir. Hiç önemli değil. Bunu zaten söylüyor olması kişinin o harfinin nasıl okunduğunu bilmediğinin göstergesidir. Bu konuda da rahat olabilirsiniz. Peki vav wow harfi ile alakalı söyleyeceğim şey şu. Dudağımızı öne doğru uzatıyoruz. Bu şekilde şöyle şöyle uzatıyoruz. Vav. Wow. Yani Bizim Türkçe'de kullandığımız V var ya Van diyorsun değil mi? Van. Ne yapıyorsun? Sanki F harfini söylüyormuş gibi alt dudağını üst dişini ısırıyorsun. Nasıl? Van. İşte bu yaz Van Gölü'nde tekne turu yaptık gibi böyle Van diyorsun değil mi? Aslında yanlış. Arapçadaki telaffuzu yanlış. Vav harfini söylerken kesinlikle dudak ısırılmayacak. Ve dudak bu şekilde ileride tutulacak. Dudan ileride söylüyorsun, bitirdiğinde tekrar ileride. Vav. Wow. V harfi. Tamam mı? Burası çok önemli. Harekeler kısmında ne demiştik? Şu 3 3 farklı hareken vardı. Bu çizgi neydi? Herhangi bir harfe delalet eden bir çizgiydi. Üç tane hareken var demiştim. Birincisi üstün E sesini verirdi. Diğeri esre i sesini verirdi. Diğeri ise ötre ü sesini verirdi. Eğer okuyacağım metinde yani bu cüzden bir kelime olabilir. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet olabilir ya da bir dua olabilir fark etmez. Arapça olan bir yerde eğer vav harfi varsa ve herhangi bir harfin harekesi ötre ise dudağım muhakkak ileride olacak. Nasıl? Mesela örnek verin hocam. İşte B harfini okuyalım ötreli bir şekilde. Bü. Bü. Yani nasıl okuyorum? Dudağım ilerideyken dudağım ileride bak harfi söylemiyorum henüz. Dudağım ileride bekliyorum. Sonra telaffuz ediyorum. Şöyle bü gibi. Tabi bu harflerin her birisini bu üç harekeye göre şimdi tek tek telaffuz edeceğiz ve söylediğim şeylere dikkat ederek. Nasıl yani dikkat ederek derken işte mesela F harfinde e dudağın alt kısmını ısıracağız dedik acı vermemek kaydıyla. İşte mesela zel harfinde ince ve pelte yani e, dilimiz ön iki dişimizin arasında olacak demiştik. İşte ne bileyim sat harfinde mesela kalın olacak demiştik. Dolayısıyla mesela sat harfini şöyle bir hareke verdiğimde bunu kalın okuyacaksın demek gibi. E, bu söylediğim şeyi harflerin harekelerini e, bir sonraki dersimizde devam edelim hem harflerin harekeleriyle beraber telaffuz edildiğinde bu yazmış olduğum bilgiler daha net bir şekilde zihninize oturacak ve uygulaması daha kolay olacak inşallah. Peki bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.